Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Kanalın ismini de değiştirdik zaten. Görmüşsünüzdür Pro Brawler diye. Hadi oyuna geçelim. Sizi çok sıkmayalım.
So overpowered.
Bu arada arkadaşlar kardeşim yanında ben de varım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
I'm so overpowered about this. Time for a detox.
Tamam, bunlar bizi yenecek değil, tamam.
Topu aldım, koruyun beni.
Koru koruyamayız çünkü adamlarda koruma var.
Gole gidiyorum.
Hadi. Diğer taraftan geç.
Lan.
Aa.
Ya şu korumalar olmasaydı. Gol yiyeceğiz.
Yavaşlatmam var.
İyi. Topu bana verin.
Time for a detox.
Topu aldım, koruyun. Shelly'yi alırsın.
Alamam.
Oha.
Herkes ultisini kullanıyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi.
Aa, olmuyor.
Top sende hiç olmaz.
Olur da beni şey yapıyorlar ya. Sıkıştırıyorlar. Topu bana ver. Pas at. Pas at. Güzel.
I can finally breathe.
Ben de sana atayım mı?
Şu Shelly'e at.
Sen onları oyala dur. yedi yüz elli vur.
Sana ultisini kullandı bile.
Tek attı lan. Lan şuna bir vurun. Lan Shelly'e bir tane vursaydınız.
Ah. Bu golü yedik yedik. Ama yememiş de olabiliriz.
Öyle olmaz.
Aynen. Lan. Hadi be.
Hop.
Kalenin dibindesiniz.
Ha, bana vuruyorlar. Damage vuruyorlar. Oha.
Hadi.
Ha, gol.
Ah, sizinle işimiz var.
Seninle de. Uzatmalara kalacağız.
Time for a detox.
Şunu alın.
Hah.
Lan. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya gol yedik ya. Hayır. Ya bu ne ya?
Hesaplaşmaya girelim.
Hayır ya, ben bir tane yıldız jeton almam lazım. Büyük kutu verecek.
Does someone here unfollow me?
Koltuğu seçtim. Poco'yu mu seçiyorsun? Oy.
<clears throat> Can çoğaltıyor ya.
Hmm. Hmm.
Adamın adı Messi değil, Kessi.
Evet.
Kes sesini.
Özel, özel gücümü doldurdum. Onların alanını kıracağım. Kırayım mı?
Kır. Ama buraya da gel.
Tamamdır, geliyorum. Onları da kullanabilirim özel gücümü. Hoy.
Al işte. Onlar bizim alanımızı kırdı.
Sen de Daryl'ı seç ya bu yenilirsek. Lan gol yiyeceğiz. Ya nereye sıkıyor bu?
Kaleci. Tam da boş yeri kırdı ha. Uf.
Yedik. Ya üf, ben Shelly'yi seçeceğim. Bu ne ya?
Ben de Daryl'ı seçeceğim. Arkadaşlar siz de sandık biriktirip ama her video göreceksiniz. Ya sandık biriktireyim mi yoksa biriktirmeyeyim mi? Sandık açılımı videosu mu yapalım? Yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar.
Bir yenemedik şu, şu, şu savaş topunu ya.
O herkese de Shelly var.
Lan
Roda ne ya?
Rosa'yı seçsene sen.
dört yüz otuz bir canı kalmıştı.
<clears throat> Adam, adam bir de hiç ciddi değil ha. Adamın adı Sos.
Topu bana ver. Lan nereye atıyorsun?
Ona.
Neden bana atmıyorsun? Topu aldım vallahi gol atacağım. Gol atacağım, çok yakınım.
Hadi. Hadi bakayım.
İşte bu.
Gol yedik. Yedik. Uy.
Aha.
Uy.
Uy.
Hadi Dynamite koş.
Hadi lan gole gidiyor.
Koş.
Biz de geliyoruz.
Lan. Lan. Adamı öldürmüştüm ya. Ya ben Rosa'yı seçeceğim. Ya bir gol atıyoruz, bir gol yiyoruz ya. Bir yiyoruz atıyoruz, bir yiyoruz. Her zaman yeniliyoruz ama. Sonuç değişmiyor.
Pedals to the metal.
Ya başka bir el seçeceğim. Bu ne ya? Soygun seçeyim mi?
Seç.
Ya ben soygunda Crow seçerim. Crow zehirliyor kasayı.
Dynamite da duvar arkası çok pis vuruyor.
Biliyorum da Tiki de seçebilirdim. Ya da Jessie'yi. Aynen. Bunda yenilirsek ben Jessie'yi seçeceğim. Oo, Frank var. Ama en azından.
Dynamite'ın demesine çok gıcık oluyorum. Dynamite shirt fuse falan diyor. Bunlar bize geldi bile.
Of. Yürü git. Onların kasasına uçacağım ben.
Onların kasasına şey yapacağım.
Uçacağım. Oo, onun kasası otuz yedi olmuş.
Ultimi atacağım.
Lan özel gücünü kullanma. Oy, uçtum onların kasasına. Kasaların canını iyi bayağı azalttım. Oha lan. Koşun koşun. Lan ona, ona şey mi atılır ya? on sekiz canları var. Lan sekiz biti alın lan. O bizi, bunlar bizi bitirirler. Oha.
İnternet gitti.
Ya çüş. Bir tane Frank bizi öldürdü gerçekten. Ya o.
İnternet gitti ya.
Bu ne ya? Biz yeniyorduk ya.
Ben internetine de.
Gel lan bir, bir kere kapışak gel hadi. Ben kuruyorum.
Tamam.
Dostluk maçında. Al çağırdım. Şey açıyorum.
Dynamite'la.
Tamam.
Hesaplaşma.
Tamam dur. Ee, kasırganın gözü. Tek.
Bingöl Bingöl.
Tamam dur.
Tamam. Dynamike'ı seçtin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Güzel. İyi böyle böyle. Oo, tik var. Oha. Lan zıplattılar beni abi. Oh, tiki özel gücümle öldürdüm.
Oo, tamam, Dynamike'ı seçmişsin o. Videonun sonlarına doğru gelmekteyiz.
Yani bu elden sonra kapatayım. Aha sen.
Aha ben.
Jesse'ye çiftle saldırak. Bana ne kullanıyorsun? Öldün mü lan? Hadi bakayım. Bombanın üstüne oturturlar adam böyle.
Bittin sen.
Kaçtı.
Oha.
Hop.
Atamadın. Ama oo.
Yes. Hı. Seni ben mi öldürdüm?
Hayır. Jackie beni öldürdü. Sen de Jackie'yi öldürdün. Seni izliyorum şu an.
İyi.
Botlar hiçbir şey yapamıyor zaten.
Sen de can mı dolduracaksın ya?
Bu gidişle hiç can...
Oh my god.
Oha. Oo, sen bittin.
Ah. Lan bedavaya bir bro.
Lan kim birinci oldu?
Yok ama ikinci olmuş.
Güle güle arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hepiniz hepinize güle güle. Evde sağlıcakla kalın. Evde kal Türkiye. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.